Şimdi new diyoruz. Buradan dünyamızı yarattık. Ne diyelim? Create Survivor. Ben ilk önce Survivor diyeceğim. Çünkü size tanıtacağım çok şey var. Şimdi şunu silelim. Sil. Neyse böyle olsun. Tamam. Wait. World'a tıklayalım. Bu arada tablet büyük. Bayağı büyük. Şu an açtı. Şu an belki siz görmüyor olabilirsiniz ama ben bayağı bir güzel. Bayağı bir güzel görüyorum. Şimdi tanıtacağım şey. Kahretsin. Şimdi tanıtacağım şey. Şurada bir tane menü var. Bu menüye tıklıyoruz. Bir dakika. İstediğimiz her şey bize geliyor. Yani bakın. Şimdi burada Minecraft normal bir nokta beşte olmayan şeyler var. Bir akasya çitleri birbirine ve şu yeni gelen bir şey var bu. Halılar var. Bayağı güzel. Kılıçlar falan var. İşte yaratıklar, yemekler falan. Öyle. Ama güzel hatta şey de var, mob spawn. Bayağı güzel. Tanıtacağım şey bu kadardı. Herkese buradan görüşürüz.